Hepinize selamlar dostlar. Yine yeni bir çılgın bir deneyim sunacağız sizlere. Evet, size bir şey gösterdim. İşte gördüğünüz Türkiye Futbol Federasyonu'na gel. Bu İstanbul'da. İstanbul'da isterseniz buraya yalnız öyle kişiler almıyorlar. O yüzden ben bir personelden yardım isteyerek girdik biz. Bu sahalara yani öyle istediğiniz gibi giremezsiniz. Yani illa bir yani ailenizden biri, yani tanıyor da olabileceğiniz biri size buraya davet eder. Şöyle sağ şey göstereyim size. Burada işte U16, U15 falan maçlar çekiliyor. Şöyle oturalım hatta. Şu anda oturdum. O kadar rahat maç izliyorum. Bakın size de göstereyim. Bizim çocuklar. Bu da A milli takım antrenmanları yapılıyor. %100 gerçek. Yani bizim izlediğimiz o Euro 2024'de burada çalışıyorlar. Bizim çocuklar maçta. Buralarda da maçlarda geçiyorlar ya da antrenmanlarda hocalardan hakemler falan burada hazırlanıyor. <clears throat> Şimdi orada bir sahamız var. Bu buraya taşınıyor. İşte burada şu böyle oturmuşum. Kalitesi o kadar rahat ki yani. Her şey, istediğiniz her şeyi görebilirsiniz şu anda. Zemin. Arkadaşlar zemini de göstereyim. Zemin o kadar güzel ki ya hiç anlatamam yani. Zemin o kadar iyi ki. Yani bayağı TFF'ye geldim yani. Türkiye Futbol Federasyonu. Şuradan çıkacağız. Evet arkadaşlar, bu video milyonlarca da izlenebilir. O yüzden beğeni butonunu çökün arkadaşlar. Bu videoda size tüm sahaları kapatacağım. Bu sahamız bizim 24'e hazırlanan gerçek A milli takım antrenman sahasıydı. Ona girmek büyük şeref verici. Şimdi çıkıyorum A milli takımının kadrosundan. İşte dağlar. Nike Futbol yazıyor. Siz daha biliyorsunuz daha net. Ben kendi kameramı alayım. Şu anda geziyorum. Şöyle ikinci sahayı bir göstereyim. Yürüyorum şu anda. Ve Burada minyatür kaleler. Nike futbol. Sahalar o kadar büyük ki arkadaşlar. Bayağı güzel. Hatta bir girelim. Üçüncü sahamız bu herhalde. Bayağı 4-5 tane saha var burada. Ama ben 10 tane yapılmasını isterdim. İşte bura. Bir de size zemini göstereyim. Şöyle bir kalemize gidelim. Şu anda zemine doğru ilerliyorum. Buralarda da maçlar yapılıyor. Şu kalenin bir boyutluğunu doğru bilene bir sürprizim var. Bu hediyeyi doğru yani bu kale metresini doğru bilen birine gidip abone olacağım arkadaşlar. Onun için kim doğru söylerse onun kanalına abone olacağım. Onu da söyleyeyim. Sahalara bir gelelim. Bakın arkadaşlar direkt. Direkt o kadar sağlam ki kafanızı çarpsanız sakatlanırsınız. Hatta bilir Emir İvrir. O zaten bu sağ direkte yapmıştı. Öyle mesela şöyle atlayacağınız zaman kafanız bu direğe çarpınca baya böyle şey oluyor. Şöyle direkleri de göster. İşte gözetleme kuleleri. Türk kaleler. Şu an yürüyorum. Yani tekrar söylediğim gibi ben buraya <laughs> tanıdıklarımdan bir amcam vardı benim. O amca beni getirdi. Ailemle geldim bu arada. Ha, buraya istediğiniz gibi gidemiyorsunuz. Burada eğer 5'ten önce gelirseniz arkadaşlar normal potansiyel belki yani Türkiye kamp hazırlanınca Ferdi Kadıoğlu'yla bile fotoğraf çekilebilirsiniz. Altay'la çekilirsiniz. Sonra başka kim var? Hakan Çalhanoğlu'yla fotoğraf çekenler var burada. Öyle mesela bir gün 1 ve 2 saatlerinde futbolcularla da çekme vlog gelecek. O yüzden 5'ten önce gelenler bu A milli kadrosuna hazırlanınca öyle işte bilindik Ferdi Kadıoğlu, Hakan Çalhanoğlu, Kenan Yıldız gibi ünlü takımlarda oynamış futbolcularla fotoğraf çekebilirsiniz. Ama söylediğim gibi buralara öyle boş gelemiyorsunuz. Söyleyeyim, şu anda gidiyorum. Ben geziyorum. Bu da TFF. Burada kaybolmak yok arkadaşlar. Şu anda ailem gitti benim. Yani iyice gitti, uzaklaştı ama ben şu anda hiç tırsmıyorum. Çünkü buralarda güvenlikler var. Tekrar buradan güvenliklere çıkıp işte görevliden annemizin babamızın telefonunu aratabiliyoruz. Söyleyeyim onu da. Şu an yürüyorum. Şu sıra bakın.
Burada bir sahamız var. Bu sahayı da şöyle çekmek istiyorum. Size burada ayrıntılı bir şekilde gösterdim zaten neredeyse. Şu anda ağaçlık kısım olduğu için çok gösteremeyeceğim. Ve toplar da yok yani. Öyle istediğimiz gibi vuramıyoruz. Ama saha o kadar şey ki. O kadar rahat ki. Yani mesela böyle bazı YouTuber'lar mesela Fenerbahçe, Galatasaray stadına gidip onun zeminlerine bakıyor. Zemin aynı stadlardaki zemin gibi, çok yani pürüzsüz arkadaş. Ay pürüzsüz demişim. Pürüzlü arkadaşlar. O yüzden kaymamızı engelliyor. İşte bu da dönüşü. Bu var. Şu an şunu da göstereyim. Ya da TFF'nin arabası var. Bakın arkadaşlar. Beğeni butonunu çökeltelim. Ben videonun bayağı izleneceğini biliyorum. Çünkü hani hissediyorum, çünkü buralarda kolay kolay gelemiyorsunuz. Ben şöyle size göstereyim bak. Burada iki tane saha var. Arkamda görüyorsunuz zaten. Bu iki tane sahanın da şu anda ben ailemi görebiliyorum. O kadar uzaklaşmamışlar. Bu beşinci sahamız. Buraya giriyor. Yine zemin o kadar rahat ki. Kaleler de güzel. Tekrar hani belki kalenin metresine doğru bilene hakikaten abone olmam. Ay, abone olurum. Bir de başka bir hediye de gelebilir. Hani daha sürpriz bir hediye de gelebilir. O yüzden onun için de yani o çekilişe katılmak için yapmanız gereken adımları söylüyorum. Bir, bu gösterdiğim kalelerin metresini ve santimetresini bana yazacaksınız. Mesela atıyorum 1 metre değil. 1 metre 16 santim gibi. 1 metresi var, 1 santimetresi var. Öyle bir kopya vereyim. İşte onu bilene, sonra 2, kanala abone olana, ben görüyorum zaten. Ben YouTube Stüdyo'dan kim kanala abone olmuş, kim like atmış, kim yorum yapmış biliyorum. 1, 2, kanala abone olup like atmak. 3, yorum yazmak ve bir böyle arkadaşlarınızla paylaşmak.
Son olarak 4'te yorumlara katıldım yazmak. Katıldım yazana, katıldım yazıp metresini yazana, orada metresini de benim Combat Game TR hepsi birleşik Instagram hesabıma yazacaklar metresini ve YouTube yorumlara da katıldım yazacaklar. Ben linki bırakacağım zaten Instagram hesabımı. Ve son olarak da 5'te Instagram hesabımı takip etmek. Onu da söyleyeyim. Şu anda acayip bir rüzgar var. Ve görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şu anda o kadar esiyor ki. Ben hiç... Çok esiyor. Buralarda da işte buralara penaltı atmak bayağı zor. Ama bu biraz daha küçük. Yani bunun metreleri mesela 5 santim, 5 metre 12 santim gibi bir şey. Bu kadar normal sahalardaki gibi, şu gösterdiğim kaleler gibi değil arkadaşlar. Bunlar biraz daha kısa bir kaleler. <laughs> Yani onlar biraz daha 5 metre 12-13 santime yakın oralar. Bu bilgileri de başta yazıyor zaten kaleciyle. Şimdi şu anda ben ailemi görebiliyorum. Onda sıkıntı yok yani. Ben hızlı ilerliyorum. Burayı gösterdim mi ben? Göstermedim herhalde. Burada var. Şurada hatırlarsanız diyeyim. Bizim çocuklar var. Hatta en sonda da bizim çocuklar tribününe gidip size o manzarayı göstereceğim. Şu an ben 5.30'da geldim buraya. Eğer biraz da erken gelseydim mesela, örneğin Ferdi Kadıoğlu gibi yıldız isimlerle fotoğraf çekilebilecektim. Bu arada bugün de Galatasaray Gaziantep maçı var. Maçı bakın söylüyorum. Yani maç 3-1 Galatasaray alır. Goller bir tane Kerem atar. Bir tane Icardi Panenka demişim, penaltıdan atar. Bir tane de Zaha atar. Gaziantep'in golünü de Alexandro Maxim atar. Onu da söyleyeyim. Onu da ya saat 8'de görebileceğiz. Aslında ben o maça gidecektim. Ama gitmedim. Hava soğuk. Yine metreler var. Metreler var. Bu bambaşka bir... Bu göster. Bu vlog hatırlarsanız ben aylar önce babamla Bilkent Üniversitesi'nin videosunu çekmiştim. Bu Bilkent Üniversitesi'nin gezimini de izlemeyi unutmayın.
Bu arada yarın da yepyeni bir Brawl Stars bölümü atacağım. Brawl Stars atacağım. Çünkü birden 9000 izlenmiş. 9000 10.000 izlenmiş o video. O videoyu da 20.000 lira, 30.000 lira, hatta 100.000 lira kadar görüntülenmeyi yapabiliriz. Yarın da yeni bir Brawl Stars videosu gelecek. Belki yarın iki video birden atıp PUBG videosu da gelebilir. Yani PUBG videosunu çünkü bugün attım. Tam 13-14 saat önce. Yani akşam 1'de falan. Böyle geldi planlı. İşte böyle gelebilir. Ya yarın iki video gelir. Ya ertesi gün. Yani çarşamba atalım videoyu. Şu anın da ülke tabloları var. Burada biliyorsunuz zaten. Yani anlatmaya gerek yok. Ben hep anlattım. Tekrar yeni açmış olan kullanıcılara söylüyorum. <laughs> Yayın gibiyiz. 5'ten önce gelirseniz ve sabah 12'den sonra gelirseniz 12 ile 5 arası normal futbolcularla, hani hem Ferdi Kadıoğlu hem Kenan Yıldız'la hem de U16-17 ile ünlü futbolcularla tanışabilirsiniz. Ama öyle Icardi'yi falan göremezsiniz. Çünkü onlar A milli takımda yok, Arjantinli. Onu sadece Galatasaray Ali Sami Yen'e, Rams Park'a gidersiniz görürsünüz. Onu da fotoğraf çektirmek neredeyse imkansız olur. Ben mesela tam penaltı atarken videoyu alıp onu biraz daha sadeleştirip güzel bir hale getirebilirsiniz. Şu ilk sahamız. Göstereceğim. Şu sahada ilk sahamız zaten. Ne ara 15 dakika olmuş bu arkadaşlar. Şunun her turunu bir size aktarayım mı arkadaşlar? Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Bunu gece aydınlatıyorlar. Bunların çok güçlü bir mekanizmaya sahip bunlar. Bunları açtıklarında stat dev gibi alevleniyor. Bak, A Milli Kadın Futbol Takımı ana sponsoru. Burada A Milli Kadın Futbolu adına da bunlar kadın futbolu da geliyor. Tamam, herkes erkek futbolu izliyor ama hani bizim izleyen kızlar, kadınlar varsa onlar da bu sahada yapılıyor. Kalesine bir bakalım. Şimdi hem penaltı çekmiş gibi olacağım hem de atlayacağım.
Bakın sahamız böyle. Ben geliyorum. Vuruyorum, yan köşeye gitti. Ayrıca arkadaşlar nasıl atlanıyor? Mesela Icardi demeyeyim. Ferdi şuradan olsun. Böyle atladım arkadaşlar. Yani atlanabilir kapasiteye sahip. Mesela sola atsın. Atladım mesela. Onun gibi. Güzel atlanıyor ama şu anda tam dirsekliklerim olmadığı için tam böyle uzağa atlayamıyorum. Kale bayağı büyük. Yani gol rahatlıkla atabileceğiniz bir kale. Benim sizden bu arada yoruma yazmanızı bekliyorum. Benim siz de şu diğer kalelere de gidelim. İyice gezinerek. Bayağı 30 dakikalık video oldu. İzleneceğini de düşünüyorum açıkçası. Bu piliniz 15, telefonunuzu şarj edin diyor. Ya keşke iPad'den çekseydim be. Telefonum da şimdi benim iPhone kırıldı gitti. Ben Samsung'a geçtim. Samsung'da da bu kadar iyi, yani uzaktaki yazıyı bile göstermiyor. Bu sahaları da atlamayı deneyeceğim. Bunlar taşınabilir sahalar. Bu sahalara da atlayacağım. Önce bir şut çekelim. Şöyle mesela ben neyim? Kim kullanır? Kenan Yıldız'ım ben. Ya da Yusuf Sarı, Almanya milli takımının attığı gol. Geliyordum, sağ köşeye atacağım. Ayağımı görün. Sol köşeye ve en sevincim. Bellingham. <laughs> Evet, Bellingham gol sevincini yapan Yusuf Sarı yapmış Konami. <laughs> Şimdi Kenan Yıldız. Atlamayı da deneyek. Atlamayı da deneyek. Baba! İzle atlamayı. Hatta dur, babam çeksin. Evet, babam çeksin. Babam çeksin, ben atlayayım. Dur. Şans sağlı. Ne? Çek çek beni.
Hadi yemek falan yiyeceğiz.
Dur. Videodayım. Ya şu kalede bir sen şut çek. Bana gibi. Hayır normal.
Bir dahaki sefere topla gelelim oğlum.
Yalan. Sen bir bana şu kaleden şut çekmiş gibi yap. Telefonu tut. Telefonu tut, beni çek. Atlayacağım.
Atlayacaksın.
Atlayacağım. Baba atladım ben. Zemin ıslak ama atlanıyor. Bir de kar.
Tamam hadi penaltı noktası.
Şurada.
Penaltı noktası. Bura kale tam yerinde değil. Şurası.
Penaltı noktası orada mı?
Şurası bak.
Nereye bulacağım?
Sola.
Hangisi şura?
Geriliyorum. Mükemmel bir plonjon. <laughs>
Ya. Şimdi çek, sağa doğru çek ya.
Tamam.
Sonra da ortaya doğru çek.
Bu şey oldu. Kemal Sunal filmi gibi oldu. <laughs> Plonjon. Sen atlamak istiyorsun. <laughs> Hadi gel bakalım.
Bir de ortaya at, ortadan atlayayım alayım.
Bir de panelka mı istiyorsun?
Arkadaşlar bu golü tutarsam abone olacaksınız.
<laughs>
İstediğin köşeye ya da panenka değil, istediğin köşeye.
Tamam. Ah. Güzel bir kurtarış.
Arkadaşlar abone oluyorsunuz. Çökertin butonu.
Hadi bakalım.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik.
Like atın.
Bu sayede bizi girdirdikleri için Türkiye Futbol Federasyonu temsilcilerine, yönetmenlerine çok teşekkür ediyorum.
Yeni videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Bir bakayım.
Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız.